Exupéry yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yılında beş çocuklu aristokrat bir ailenin üçüncü çocuğu olarak Fransa'nın Lyon şehrinde dünyaya gelmiştir. Küçük yaşta babasını kaybeden yazarın annesi kültürlü bir kadın olunca çocuklarına ilk öğretmenliği de kendisi yapmıştır. Fakat oğlu Antoine de Saint-Exupéry derslere çok ilgili ve başarılı bir çocuk olamamıştır. Onun daha başka mekanik bir şey olan uçaklara her zaman ilgisi olmuştur. Evinin yakınında olan havalimanına gizlice gidip sürekli uçakları izleyen Exupéry'yi on iki yaşındayken bir pilot uçağına alıp uçurmuştur. Ailesinde baba kaybı yaşamış olmanın verdiği acı tam geçmeden bir de kardeşini kaybetmeleri ailecek çok fazla sarsılmalarına sebep olmuştur. Liseyi bitirdikten sonra pilot olmayı istemesine karşın annesini kırıp incitmek istemeyen yazar, annesinin isteği üzerine askeri denizcilik okulu sınavlarına girmiş, başarılı olamayınca École des Beaux-Arts'ta mimarlık okumuştur. Henüz yirmi bir yaşındayken Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması üzerine orduya çağrılan Exupéry, eğitimini yarıda bırakıp orduya katılmıştır. Fransız Hava Kuvvetleri'nde teknisyen olarak askerlik görevine devam eden yazar, Strasbourg şehrinde çok sevdiği ve meslek olarak yapmak istediği pilotluk eğitimini almıştır. Askerliğini tamamladıktan sonra ailesinin yanına dönen Exupéry, ailesinin ısrarı üzerine aklı pilotlukta kalsa da Paris'te kamyon satıcısı olarak çalışmaya başlamıştır. Ancak ticarette başarılı olamamıştır. Bu dönemden sonra evlenmek isteyen yazar, bin dokuz yüz yirmi iki yılında akrabaları aracılığıyla Louise de Vilmorin ile tanışıp nişanlanmıştır. Ancak evlenmeden ayrılmışlardır. bin dokuz yüz yirmi altı senesinde hayali olan uçmaya dönen Exupéry, Toulouse-Dakar Hava Yolları'nda pilot olarak göreve başlamıştır. Yazı yazmaya kamyon satıcısıyken başlayan yazar, pilot olduktan sonra da yazmaya devam etmiştir. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında bir dergide ilk hikayesi yayımlanmıştır. Yazmış olduğu kitaplarda yaşamından izler gördüğümüz Antoine de Saint-Exupéry ilk kitabı Güney Postası'nı bin dokuz yüz yirmi dokuz senesinde yayımlatmıştır. Bu kitabında ayrılmış olduğu nişanlısından Genevieve olarak bahsetmiştir. Uçma tutkunu olan yazar, kitabında Fransa ve Kuzey Afrika arasında gerçekleştirdiği posta uçuşundan bahsetmiştir. Sık sık görev için gittiği Arjantin'de şiir, öykü, resim ve heykel gibi sanatın tüm dallarıyla ilgilenen Consuelo San Sinde Gomez Carrillo ile tanışan yazar, bu çok yönlü kadından etkilenmiştir.
Kısa süre içinde ise bu kadınla evlenmiştir. Gece Uçuşu adlı romanında ise Arjantin'de olan yaşantısını anlatmış, kitabı bin dokuz yüz otuz üç senesinde sinemaya aktarılmıştır. bin dokuz yüz otuz beş yılında Paris-Saigon arasında uçuş rekoru kırmak isteyen yazar ilk denemesinde ölümden dönmüştür. Yardımcısı ile çöle düşen Exupéry üç gün boyunca çölde mahsur kalmıştır. Çölden bir bedevinin onları bulmasıyla kurtulmuşlardır. İkinci Dünya Savaşı başladığında sağlık durumu çok el vermese de hava kuvvetlerinde askeri keşif pilotu olarak görev almıştır. Alman ordusu Fransa'yı işgal edince hem pilot hem de yazar olan Exupéry ülkesini terk ederek New York'a kaçmıştır. Burada da İnsanların Dünyası adlı kitabını yazmıştır ve kitabı National Book ödülünü almıştır. Yine New York'tayken savaş pilotu ve dünyada pek çok sanatçıyı etkilemiş olan ve en çok okunan kitabı Küçük Prens'i yazmıştır. Yaşamından izleri kitaplarında gördüğümüz yazar, kitabı Küçük Prens'i savaş sebebiyle gittiği New York'ta yazmıştır. İncil ve Marx'ın Kapitali'nden sonra en çok okunan kitaplar arasındadır. Kitap her ne kadar çocuk kitabı gibi görünse de sanılanın aksine farklı bilgi birikimine sahip her yaştan her kültürden insana hitap etmektedir. Alegorik bir dile sahip olan kitap, bir pilotun Sahra çölüne zorunlu iniş yapmasıyla başlamaktadır. Bu pilot yazarın kendisini temsil etmektedir. Kitap, başka bir gezegenden dünyaya gelmiş olan Küçük Prens ile tanışan pilotun onun maceralarını dinlemesiyle devam etmektedir. Yazar kitabında çocuk gözü ve duyguları ile büyüklerin giderek hayal güçlerini kaybetmelerini, birbirlerine karşı olan hırslarını, çocukken sahip olunan saflığın, karşılıksız sevginin, dürüstlüğün büyüdükçe kaybolduğunu, insanların rekabetlerini gözler önüne sermektedir. Küçük Prens'in maceralarını dinlerken bahsi geçen her karakter günümüzde var olan insanları tanımlamaktadır. Kitap, çocuk bakış açısından dünyayı ve erişkin insanları okuyucusuna gözlemletebilmiştir. İçimizdeki çocuğa seslenen yazar kitabını en yakın dostu Leon Werth'in çocukluğuna ithaf etmiştir. Dünya çapında pek çok dile çevrilen kitap yüz on iki sayfa yirmi yedi bölümden oluşmaktadır. Türkiye'de en çok satılan çevirisi ise Tomris Uyar ve Cemal Süreya'ya ait olan çeviridir. Yazar kitabında akıcı bir dil kullanmıştır. Okudukça merak ettiren ve birçok kez okunabilecek bir kitap olması dünyada bu kadar çok okunmasının başka bir sebebidir. Kitap kapağı ve içeriğinde olan bütün çizimler yazara aittir. Yazarın Küçük Prens'in gezegeninde yetişmiş olan nadir bulunan gül diye bahsettiği çiçek ise eşi Consuelo San Sinde Gomez Carrillo'dur. Yazarın kitabında pilot olarak kendini, yetişkinliğini anlattığı bilinmektedir. Bu çıkarımla nadir bulunan gül Küçük Prens'in gezegeninde yaşadığına göre Küçük Prens'in de yazarın içindeki çocuğun tam kendisi olduğu söylenebilmektedir.
Antoine de Saint-Exupéry, Küçük Prens'i yayımladıktan bir sene sonra katılmış olduğu A B D ordusu için çıktığı keşif uçuşundan bir daha dönememiştir. otuz bir Temmuz bin dokuz yüz kırk dörtte kaybolan uçağın parçalarına bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Marsilyalı balıkçılar ulaşmıştır. Cesedine ulaşılamayan yazarın bulunan uçağın ona ait olduğu ise uçak parçaları arasında adının yazılı olduğu bilekliğin ortaya çıkmasıyla anlaşılmıştır. bin dokuz yüz kırk dört senesinde keşif için uçtuğu sırada Alman uçağı tarafından vurulduğu söylenmektedir. Bazı kaynaklarda ise uçağının teknik arıza sebebiyle düştüğü söylenmektedir. Yazar Exupéry'nin Bir Rehineye Mektup adlı kitabı da bulunmaktadır. Cesedine ulaşılamayan yazar, belki de dünyadan ayrılarak küçük dostunun yanına, içindeki çocuk olan Küçük Prens'in gezegenine yerleşmiştir.